Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yoksa inşallah anne babanız ölümsüz olur, amin.
Arkadaşlar ben de maviş. Paça.
Maviş.
Aa!
Maviş ya hemen öldün ya, bana ben sana vurmadan hemen öldü arkadaşlar, bilme.
Ben sana ya. Ay hiç sevmedim.
Uç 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 uç.
Allah tipine.
Giden.
Gel oraya. Allah Allah yardım et.
Uç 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 Allah.
İşte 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 işte.
Ya. Arkadaşlar maviye oy vermeyin, bana oy verin.
Yok arkadaşlar.
La hoppa.
Oh Allah.
Gel gel. Hadi git lan. Ben böyle atarım. İşte lan böyle atarım.
Ben levelim.
Aa.
Aa.
Arkadaşlar.
Şimdi levelimi çok çoğalttım.
Ah.
<laughs>
Ah la.
Ya ben öleceğim o.
Arkadaşlar şu şey. Arkadaşlar şu maviş var ya maviş.
Bro.
Ona abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı.
Arkadaşlar ben indirmen kardeşler videosunu yaptım.
Arkadaşlar benim videom Ağustos.
Ağustos nereden çıktı oğlum?
Sana öyle bir ismin geldi.
Evet abi sen benim ana kanallarımı aldın.
Bücür.
Oh.
Bücür.
O kim?
Bücür.
O kim?
Ben niye öyle bir ismim çıkarttım?
O. Sen de çıkmak istersin. Sen git ateş.
Bağcılar.
Yuh.
Efe bizimle bağcılar, bağcılar.
Hayır, ne yaptım? <laughs> Kendini gebertti. Arkadaşlar kanalımıza like atın, bildirimleri açın, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Lan.
Arkadaşlar kanalımıza kimler katıldı onları ben okuyacağım.
Hayır, hayır. Hayır, hayır lan ben.
Hayır ben bak Oyun Efendisi ve Enderman Yiğit. Arkadaşlar onlara çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar onları böyle diyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Enderman Yiğit kaz. Enderman gelmiş. Yağmur gelmiş. Ve de Dolunay gelmiş. Ve de
Arkadaşlar o Enderman Yiğit ve Oyun Efendisi. O hiç video çekmemiş.
arkadaşlar. Arkadaşlar onlar tek.
Arkadaşlar sizin isminiz yer yorumlara yazın. Arkadaşlar iki kişi arkadaşlar.
Oh! <laughs>
Arkadaşlar buradaki oyunun var ya, gerçek ismini var ya, biliyorum ama ben unuttum.
All animasyon.
Arkadaşlar buradaki arkadaşlar animasyon oynamayı biliyor musunuz? Animasyon oyun.
Yorumla yazın. Bilenler biliyorum abi yazsınlar. Bilmeyenler bilmiyorum abi.
Lan abi neden yazmışsın lan? Biz daha çocuğuz lan.
Salak mısın oğlum? Ne çocuğu var, çocuk mu oğlum?
Evet ya.
Yok yok. Sen salak mısın gerçekten?
Sen de lan terbiyesiz olma lan. Dövmeyi
<laughs> Nasıl? Evet. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz ve